Sivil Toplum Örgütü'nün değerli başkanı arkadaşlarım, hemşerilerim, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bitlisliler Derneği olarak aşağı yukarı 1,5 yıldır kurulduk. Bizden önce bir derneğimiz vardı. Onun başkanı arkadaşımız da Cihan Yapa hocam da buradalar. Rahatsız olmalarına rağmen büyük bir zahmetle şeref verdiler, aramızdalar. Onu da özellikle hoş geldin diyorum Cihan hocama da. Cihan hocam ve arkadaşlarımızın daha önce yapmış olduğu dernekçilik faaliyetlerinden de güç alarak, onların tecrübelerinden de faydalanarak birçok çalışma yapıyoruz. Ben kısa ve öz bir şekilde bu çalışmalardan sizlere bahsedeyim. Gerçi birçoğunuz zaten çalışmaların içerisindesiniz, biliyorsunuz ama bilmeyen arkadaşlarımız da öğrensinler diye kısaca bahsetmek istiyorum. Biz 1,5 ay önce aşağı yukarı Üstad Bediüzzaman ve Said Nursi diye Üstad Bediüzzaman, Said Nursi ve Toplumsal Barış ismiyle bir panel yaptık. Bu panele Metin Yüksel ve Metin Karabaşoğlu isimli iki akademisyen arkadaşımızı davet etmiştik, gelmişlerdi. Hem gündemle ilgili hem de Üstad Bediüzzaman'ın fikir ve düşünceleriyle ilgili bir çalışmaydı bu. Ondan önce yine ondan 2 ay önce aşağı yukarı bir Bitlisliler Gecesi yaptık. Oraya yine 2 tane sanatçımızı davet ettik. Onlar geldiler, hemşerilerimize bir konser verdiler. O da çok dolu ve güzel bir program olmuştu. Daha öncesinde haftada bir derneğimizde eğitim ve kültür faaliyetleri adında çarşamba sohbetleri yapıyorduk. Çarşamba sohbetlerini 2013 yılında ara verdik. 2012 yılının tamamında aşağı yukarı 8-9 ay boyunca sürekli yaptık. Bundan sonra da bu faaliyetlerimize devam edeceğiz inşallah. Ben sözü çok uzatmak istemiyorum ancak kısa ve öz bir şekilde dün akşam okuduğum bir kitaptan da faydalanarak size bir şeyler anlatmak istiyorum. Bu gecemizin amacı dayanışma gecesi. Bu gecede Allah kısmet ederse elde edeceğimiz gelirle hem derneğimizin bir kısım ihtiyaçlarını karşılamak hem de Çukurova Üniversitesi'nde okuyan hemşerilerimize burs vermek amacındayız. Burada okuyan hemşerilerimizden bize müracaat edenlere durumlarına göre burs vereceğiz. Sizin de bilginiz olsun. Orada okuyan tanıdık gençleri bize yönlendirebilirsiniz. Müracaatlarını alacağız onların.